Son günlerde birçok kişinin dilinde Ezhel ve Murda'nın Aya şarkısı var. Oyuncu Zeki Yılmaz ve Baran Karaoğlan da o şarkının parodisini yaptı. Klibin baştan sona neredeyse tüm planlarının benzeri çekildi. İşte o klibin ayrıntıları.
Dedi ki götür beni aya aya aya.
Dedi ki götür beni çaya çaya çaya.
Popüler şarkının parodisini yaptılar. Her sahnenin benzerini çektiler.
Yan yanaysak bize yazılır destan sayfalarca.
Çay kaçaksa tadı damakta kalır tavşan kanıysa. yedi yirmi beş dayılar online mekanda.
Oyuncu Zeki Yılmaz ve Baran Karaoğlan ikili yaptıkları parodilerle gündemde. Daha önce Geceler şarkısını vizeler haline çevirmişlerdi.
Vizeler, vizeler, yıktı vizeler.
Şimdi ise Ezhel ve Murda'nın Aya şarkısını kendilerine göre uyarladılar.
O şafakta.
Kim yazdı sözleri?
Ee, Zeki ile beraber yazdık.
Çay hastasıyım. Dedik ki böyle bir parodi kesinlikle olsun. Şimdi herkes çay konseptli videolar falan çekiyor böyle.
Ben de yazsam sana bir laf song. Yeah.
Bak hesap benden aslan. Salih gelirken bir gözlük taksan.
Bizim klibi açtığımızda bütün senkron aynı gidiyor.
Çaya, çaya o.
Klibin öznesi hiç şüphesiz tavşan kanı çaylardı. Çekimler sadece iki buçuk saat sürdü. Maliyetse üç yüz lira. O klipte oynayan herkes aynı ailedendi.
Annem var, babam var, bir de bir akrabamız var. <laughs>
Klip çekiminde baştan sona orijinal klipten esinlendiler. İmza attıkları sadece çay karıştırma sahnesiydi.
Bütün klip boyunca bir çay içti. Hep böyleydi. <laughs>
Gel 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 kaçak var. Gel içelim iyi gidiyor lavaşla.
Parodi şarkı sosyal medyada şimdiden büyük ilgi gördü. Bir günde yüz binden fazla tıklandı.
Buradan telifle ilgili bir şey söylemek ister misiniz son olarak?
Evet, Ezhel'e, Murda'ya, Spunker'a selam söylüyoruz. Lütfen bize telif atmayın. Gelir telif atın. Para sizin olsun, görüntü bize kalsın. Çaya da bekleriz. Gelirlerse Murda'yı, Ezhel'i çaya bekleriz.
E gidek Çaya, çaya, çaya.
Yani. Dedi ki götür beni çaya, çaya, çaya.